Merhaba arkadaşlar, bir süredir gündem meşgul eden, uykularımızı kaçıran bir konudan bahsetmek istiyorum. Zürafaya temel yaşam desteği. Oldu ki zürafanın yaşadığı bir alana girdiniz ve bu alanda bir zürafanın yerde yattığını fark ettiniz. Tek başınızasınız. Şimdi burada herhalde ilk <laughs> en önemli şey olay yeri güvenliği olmalı. Birazdan bir aslan sizi kovalayabilir. Olay yerinin güvenli olduğuna emin oldunuz. Uzaktan seslendiniz, tepki alamadınız, yanına yaklaştınız. O hafifçe omuzlarından silkeleyerek ağır uyaran verdiniz ve zürafadan yine bir yanıt alamadınız. Yani bilinci kapalı. Ne yapacağız? ABC'sini değerlendireceğiz. ABC değerlendirmesinde de vakamızın arrest olduğu kanısına vardık. Neye başlayacağız? Temel yaşam desteğine. Pediatrik vakalara ayıralım. Yetişkin bir zürafadan bahsettiğimizi kabul edelim. Neyle başlıyorduk? Kalp masajıyla başlıyorduk. Kalp masajını yaptınız. 30 kalp masajından sonraki işlem 2 suni solunum olmalıydı. 2 suni solunumu yaparken gidip gelme süresinin çok uzun olduğundan ve zaman kaybından yakınıyoruz genellikle. Ne yapmamız gerekiyor? 2 tane suni solunum, tekrar 30 kalp masajı. Bu arada kalp masajını yaptınız da suni solunum kaldı diyelim. Bu arada tekrar gidip gelmelerden dolayı zaman kaybettiniz ve hipoksik kaldı. Bunu nasıl önleyeceğiz? ERC kılavuzunda falan der ki eğer suni solunum yapma yeterliliğiniz yoksa, bunun eğitimini almamışsanız ki zürafaya temel yaşam desteği eğitimi almadığımız için eğitimini almamışsanız, müdahale edemiyorsanız yapacağınız işlem nedir? Sadece göğüs basısı yapmaktır. Etkin göğüs basısı yaparak zürafayı hayatta tutma çabanızı takdirle takip edeceğim. Size başarılar diliyorum ve yine söylüyorum, olay yeri güvenliği çok önemli. Güvenli olmadığını düşündüğünüz yerlere girmeyin. Bir aslan miyav der, minik fare kükrer, sonra kaçacak delik ararsınız. Zürafaya etkin kalp masajı yapacak güçlü kaslı arkadaşlarımı da ayrıca tebrik ediyorum. Bu konu burada kapanmıştır. Neden kapandı? Suni solunum yapamıyorsanız, bu konuda eğitiminiz yoksa, yeterli değilseniz, bulaşıcı hastalıktan endişe ediyorsanız temel yaşam desteğinde, çünkü balon valf maskeniz, ileri havayolu ekipmanlarınızın olmadığını kabul ediyoruz. Şöyle entübasyon <laughs> tüpünde düşündüm de ne kadar ilerleteceğiz diye. Şaka bir tarafa, bunu gerçeğe bağladığımızda da yetişkin bir hastayla, bir şahısla karşılaştığınızda temel yaşam desteğinde bir AVM'de sağda solda karşılaştınız. Suni solunum yapamayabilirsiniz. Hasta kusmuş olabilir, tiksinebilirsiniz veyahut da bulaşıcı hastalık kaygılarınız olabilir. Bu tür durumlarda etkin göğüs kompresyonunu mutlaka devam ettirin. Suni solunum yapamıyor olmanız temel yaşam desteğine engel değil. Tabii ki doğru.